Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Zeyd bin Halid el-Cüheni radıyallahu anh'un rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men fattara saimen kutibe lehu mislu ecrihi illa ennehu la yunqasu min ecri saimi şey'a ve men cehhaze gaziyen fi sabilillah ev halefe fi ehlihi kutibe lehu mislu ecrihi illa ennehu la yunqasu min ecri'l gazi şey. Kim bir oruçluya iftar ettirirse ona o oruçlunun sevabının aynısı yazılır. Üstelik bu oruç tutanın ecrinden bir şey de eksiltmez. Kim de Allah yolundaki bir gaziyi donatırsa veya onun yerine ailesine bakarsa ona o gazinin sevabının aynısı yazılır. Üstelik gazinin ecrinden de bir şey eksiltilmez. Zeyd bin Halid el-Cüheni radıyallahu anh'unun rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men cehhaze gaziyen fi sabilillahi fekad gaza ve men halefe gaziyen fi ehlihi bi hayrin fekad gaza. Kim Allah yolundaki bir gaziyi donatırsa o da cihad etmiş gibi olur. Kim bir gazinin yerine onun ailesine bakarsa o da cihada gitmiş gibi olur. Yine Zeyd'den gelen bir rivayette radıyallahu anhu Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. La tesubbu dike fe innehu yed'u ila salati. Horoza sövmeyin çünkü o namaza çağırmaktadır. Zeyd bin Halid el-Cüheni'nin yine rivayeti şöyle dedi. Câe raculun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fese'elehu anil lukata fekâle i'rif isafaha ve vikâeha thumme arrifha seneten fe in câe talibuha ve illa feşe'nuke biha. Bir adam Resulullah Aleyhisselam'a geldi ve ona lukata yani buluntu malından sordu. Aleyhisselam da onun kılıfını, kabını tanıtman gerekir. Onu bir yıl boyunca tarif edersin, yani ilan edersin. Eğer onu arayan kişi gelirse gelir. Yoksa artık o malı istediğin gibi kullanabilirsin. Kâle fedâlletul ganemi fekâle leke ev li ahîke ev li zi'bi. Kâle fedâlletul ibli kâle mâ leke ve leha ma'aha siqâuha ve hidâuha teridul mâ ve te'kulü şecere hatta yelkâha rabbuha. Aleyhissalatü vesselam böyle deyince adam peki kaybolmuş koyunlar diye sordu. Aleyhisselam da onlar ya senin ya Müslüman kardeşinin ya da kurdundur dedi. Adam peki kaybolmuş develer dedi. Aleyhisselam da onlar seni ne ilgilendirir? İçeceği de var, ayakları da, sahibi onu buluncaya kadar su içmeye gidebilir, ağaçlardan da yiyebilir buyurdu aleyhisselam.
Yine Zeyd radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Men tavadda'a fe ahsene vudu'ahu thumme salla rek'ateyni la yeshu fihima gufira lehu ma teqaddeme min zenbihi. Kim abdestini güzelce alıp iki rekat namaz kılarsa ve bunlarda da yanılmazsa geçmiş günahları bağışlanır. Yine Zeyd'den gelen rivayette şöyle dedi. Kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem el mağribe thumme nensarife ila suq velev rumiye bineblin basurtu mevaki'aha. Resulullah Aleyhisselam'la birlikte akşam namazını kılıp sonra çarşıya dağılıyorduk. Şayet bir yere bir ok atılsa havanın aydınlığından onun düştüğü yerleri görebilirdim demiştir Zeyd bin Halid radıyallahu anhu. Buradan anlaşılıyor ki akşam vaktini geç vakte bırakmamak, onu ilk vaktinde hemen kılıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın demek ki ilk vaktinde hemen kıldığını bu hadis-i şeriften öğreniyoruz. Şu hadisle bitirelim. <clears throat> Büsr bin Said radıyallahu anhu şöyle dedi. Erseleni Ebu Cüheym ibn Uhti Übey ibn Ka'b en sel Zeyd ibn Halid el-Cüheni ma semi'te fi'llezî yemurru beyne yedeyil musalli فذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لأن يقوم 40 خيرا له من أن يمر بين يديه لا أدري قال 40 سنة أو شهرا أو يوما أو ساعة. Übey bin Ka'b'ın kız kardeşinin oğlu Ebu Cüheym beni namaz kılanın önünden geçen kişi hakkında ne duyduğunu sormam için Zeyd bin Halid el-Cüheni'ye gönderdi. O da Peygamber Aleyhisselam şöyle dediğini bildirdi. Onun 40'a kadar beklemesi namaz kılanın önünden geçmesinden daha hayırlıdır. Zeyd radıyallahu anh dedi ki Peygamber Aleyhisselam 40 sene mi yoksa 40 ay mı, gün mü, saat mi dedi bilemiyorum. Ama başka hadislerden öğrendiğimize göre bunun yıl olduğunu anlıyoruz. Çünkü başka bir rivayette 100 yıl şeklinde bir rivayet var. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.